Bornova Belediyesi Eşpedal Derneği tarafından hazırlanan Yeşile Çevir projesine ortak olarak Büyük Park'ın girişine tandem bisiklet istasyonu açtı.
Hem Birleşmiş Milletler hem belediyelerimize hangi belediyeden e, işte ne kadar görme engelli, ne kadar gören kişinin bisiklet kullandığını
Birleşmiş Milletler Kalkınma Fonu ve Küresel Çevre Fonu tarafından finanse edilen proje kapsamında kurulan istasyonun açılışını Bornova Belediye Başkan Yardımcısı Barbaros Taşer, Eşpedal Derneği Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Küresel Çevre Fonu Küçük Destek Programı Ulusal Koordinatörü Gökmen Argun, Eşpedal Derneği Başkanı Fatih Söylemez ve dernek üyeleri birlikte yaptı. Çalışmanın önemine değinen Argun, projenin özel bir bisiklet kullanım şeklini İzmir'e tanıttığını söyledi.
Özellikle İzmir'de bu konunun çok e, güzel bir ivme kazanma şansının olması, e, sivil toplum gibi e, belediyelerin, e, Bornova Belediyesi'nin e, ve diğer belediyelerin bu konuya büyük ilgi göstereceğine çok diğerlerine göre daha fazla inanmamız açıkçası. E, ve biz bu konuda e, özel bir bisiklet kullanım biçimini İzmir'e e, tanıttığı için e, Eşpedal Derneği'nden büyük gurur duyuyoruz.
Taşer de projeden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Eşpedal Derneği'nin Bornova istasyonunda Bornova'yı değerlendirmesi bizlere ayrıca bir mutluluk vermiştir. Bu zorlu ülkemizin ve dünyanın zorlu günlerinde tandem eşpedal bisikletlerinin zorlukları birlikte aşabileceğimizi göstermesi bizlere en büyük mutluluğu veren üründür.
Vatandaşlar istasyondan telefonlarına indirecekleri mobil uygulamayla yararlanacak. Bisikletin üzerinde bulunan kare kod uygulamaya okutularak kilit açılacak ve kullanım sonrası bisikletler yine aynı noktaya bırakılacak.